Şunları da gösterirsin. Evet, Kars'a gelince Boğatepe Köyü'nde uğramadan olmazdı. Boğatepe Köyü'nde peynir müzesi var. Şöyle bir gösterelim hemen. Evet, eski yayık yapılan bir malzeme. Dolayısıyla burada da aynı şekilde. Burada yayık nehre denilen bir şey var. Herhalde böyle döndürüyorlar bunu içinde. Evet. Bakır, süt, sağım, bakracı. Aynı zamanda tuz kapı da yanında. Elektriği de var, süt sağım kovası. Bak, geçmişten kalmış bugüne kadar birazcık yıpranmış ama gaz ocağı da duruyor. Aynı zamanda burada süt terazisi. Burada da peynir haşlama kazanı deniyor, sepetleri. Dolayısıyla geçmişten günümüze kadar süt mayalama boşkası biraz yıpranmışlar ama yine de koruma altına alınmış. Evet, burada bir de gravyer peynirinin calaskası var. Sarı yağ çinkosu ve maya koruma sandığı. Evet, Kars'a gelip Boğatepe köyündeki müzeyi, peynir müzesinde gezmeden olmazdı. Bugün peynir müzesini gezdik.